Efendim yolunuza çıktık, yolunuzdan alıkoyuyoruz ama selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Sabahın erken saatleri nereye böyle?
Bizim burada yemekhane var. Ölgülümüz var bugün. Bir akrabanın. Onun yemeğine gidiyoruz.
Allah kabul etsin diyoruz. Efendim sizi bir tanıyalım.
İnşallah.
Bağsaraylısınız.
Ben konuşamam.
Evet, evet Bağsaraylıyız.
O zaman sohbetimizi şöyle geçeceğim ben.
Bağsaray.
Amcayla yapacağız. Doğma büyüme Bağsaray köyünden.
Evet, Bağsaray'danız.
Bağsaray köyünün tarihçesi çok eskilere dayanıyor. Çok eskilerden gelen bir köy galiba, değil mi amcacığım?
Evet, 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 eskilerden gelen bir köy.
Arvallıydı.
Bağsaray, eskiden Arvallıydı burası.
Hı hı.
Şimdi Bağsaray'a çevirdi. Bayağı epeyden beri de Bağsaray olarak geçiyor. E, köyümüz tanınmış bir köydür.
Neyiyle tanınır Bağsaray?
Her şeyle, zepsesiyle. Ekseri zepseciliktir burası.
Kabak, salatalık.
Hı hı. Sebze yetiştiriciliği var, hayvancılık var, seracılık çok yaygın herhalde.
Her şey, her, her şey boldur. Evet. Hayvancılık da var. Seracılık da yaygınlaştı. Evet, seracılık yaygınlaştı.
Hı hı. Evet, siz neler yapıyorsunuz?
Ben e, Isparta'da çalıştım. yirmi beş sene Isparta'da kaldım. Oradan emekliyim.
Sonra köyüme geri döndüm diyorsun.
Sonra köyüme döndüm. İşte burada vakit geçiriyoruz.
Emeklilik nasıl geçiyor burada?
E, iyi, güzel. Ya yine de çalışma yapıyoruz burada ya. Hanım, hanım, evet, hanım çalışıyor.
Boş durunca zaten olmaz.
Ben de benim az eller uyuştu varım.
İki seramız var.
Kaç yıllık evlisiniz?
altmış üç yıllık.
Yani
Yaşım seksen bir.
maşallah maşallah, Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Evet.
Nasıl tanıştınız teyzeyle?
otuz iki, otuz, otuz iki sene oldu emekli olalı. Ee, o zaman gör, komşuyduk birbirimize.
Komşuyduk.
Komşu kızına göz koymuşsun vallahi, kaçırmamışsın ha?
<laughs> Evet. Yok yok yok. Bayağı birbirimizi severek evlendik.
Mektuplar yazdı mı teyze sana?
Hayır.
Eskiden mektup yoktu.
Zaten görüyoruz birbirimizi.
<laughs> Kapı komşuyduk.
Yakınıdık.
Sonra da böyle gönül komşusu oldunuz.
Evet. Evet.
Birbirinizin gönül evine misafir oldunuz.
Evet.
Çoluk çocuk var mı?
Var, iki çocuk var. Biri Isparta'da, kız Isparta'da, oğlan burada.
Hı hı. Böyle günlerimiz geçiyor diyorsunuz.
Günlerimizi geçirip gidiyoruz.
O zaman sağlıcakla geçsin diyelim.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Uğurlar olsun.
Hadi.
Oldu.
Görüşmek üzere.